şurada yarası. Şöyle. bunu şurada saçmaymış. Şu şurada. <laughs> Gel. Şurada. <gülüyor> Dur. <laughs> bunu da Şurada. Şurada. Maalesef son iki haftadır e, avcıların e, kurşunlarına hedef olan iki tane e, levleğimiz e, misafirimiz oldu. Tedavilerine devam ediyoruz. E, i̇kisinde de e, kanatlarında kurşun yaraları var. E vatandaşlarımız yaralı buldukları lelekleri milli parklara teslim etmişler. Onlar da tedavilerine devam etmek için milli parklarda bize getirdi. Kendilerinin tedavilerine devam ediyoruz. Buradan vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz bu yaralı lelekleri bize getirdiğimiz için. Biz burada elimizden geldiğince uzun çabalarımız ve tedavilerimiz sonucunda yaralı leleklerimizi tekrar uçurup kendi doğal yaşam alanlarını bırakmaya çalışıyoruz. Şurada Avcılar havada serseri kurşunla vurmuşlar. Şu, şu hatta şuraya kadar gelmiş kanı yazık.